Yapay zeka nasıl bir insan gibi konuşabilir? ChatGPT gibi dil modelleri arkasındaki sihir nedir? Benim gibi bir yapay zeka seslendirmesi nasıl bu kadar doğal olabiliyor? Bu videoda sohbet robotlarının ve büyük dil modellerinin arkasındaki teknoloji olan yapay sinir ağlarını inceleyeceğiz. ChatGPT'nin sizlerle sohbet ederken nasıl bu kadar akıllı ve doğal olabildiğini öğrenmeye hazır olun. Bugün yapay sinir ağlarının büyüleyici dünyasına giriyoruz. Her biri bilgi aktaran ve her etkileşimden öğrenen karmaşık nöron ağıyla insan beynini hayal edin. Şimdi bu inanılmaz sistemi kopyalayan bir bilgisayar sistemini düşünün. Yapay sinir ağlarının harikaları aslında tamamen insan beyninden gelen bir ilhamın sonucu. Bu videoda temel prensiplerinden etkileyici uygulamalarına kadar yapay sinir ağlarını birçok yönüyle keşfedeceğiz. O halde bir fincan kahve alın ve başlayalım. Önce yapay sinir ağının yapısına bakalım. İnsan beynine benzer şekilde yapay sinir ağları birbirine bağlı nöron veya düğüm katmanlarından oluşur. Bu katmanlar genellikle bir giriş katmanı, birden fazla gizli katman ve bir çıkış katmanı içerir. Daha iyi kavramak için bir yapay sinir ağındaki her bir düğümü ayrı bir doğrusal regresyon modeli olarak düşünün. İşte bu düğümlerin yapay zeka ve derin öğrenmede örüntüleri tanımaya ve karmaşık sorunları çözmeye nasıl yardımcı olduğunu daha derinlemesine inceleyeceğiz. Giriş katmanı, sayılardan görüntülere veya seslere kadar değişebilen ilk verileri alır. Gizli katmanlar, daha sonra bu verileri çeşitli dönüşümler yoluyla işler. Her bir gizli katman bilgiyi filtreler ve değiştirir, süreç boyunca tıpkı bir insan beyni gibi öğrenir. Son olarak çıktı katmanı, tüm ayrıntılı hesaplamalardan sonra bize ağın tahminini veya sınıflandırmasını verir. Peki ama katmanlar içindeki bu düğümler gerçekte nasıl öğreniyor ve gelişiyor? Yapay sinir ağları, büyük miktarda veriyi işleyerek ve çıktılarını gerçek sonuçlarla karşılaştırarak öğrenir. Bu süreci daha iyi anlamak için adım adım inceleyelim. Veri işleme ve tahmin. İlk olarak sinir ağına büyük miktarda veri sunulur. Bu veri, görsellerden metinlere kadar çeşitli formatlarda olabilir. Örneğin bir dil modeli için bu veri metinlerden oluşur. Ağ bu veriyi işleyerek bir tahmin yapar. Dil modelleri için bu tahmin bir sonraki kelimenin veya cümlenin ne olacağı olabilir. Yapılan tahmin gerçek sonuçlarla karşılaştırılır. Gerçek sonuçlar eğitim verisinde bulunan doğru etiketler veya hedeflerdir. Örneğin bu bir kedi gibi bir cümlenin doğru olup olmadığı kontrol edilir. Tahmin edilen sonuç ile gerçek sonuç arasındaki fark hata, loss olarak adlandırılır. Bu hata ağın performansını değerlendirmek için kritik öneme sahiptir.
Hata belirlendikten sonra bu hatayı minimize etmek için geriye yayılma, backpropagation adı verilen bir yöntem kullanılır. Geriye yayılma, hatanın ağ boyunca geriye doğru iletilmesi sürecidir. Bu işlem her bir düğüm bağlantısının ağırlıklarını güncelleyerek gerçekleştirilir. Ağırlıklar, sinir ağındaki her bir bağlantının önem derecesini belirler. Geriye yayılma sırasında hata sinyali her katmandan geri doğru geçerken, her bir bağlantının ağırlığı hatanın büyüklüğüne ve yönüne bağlı olarak güncellenir. Bu işlem ağın çıktısını daha doğru hale getirmek için yapılır. Güncellemeler genellikle gradyan inişi, gradient descent gibi optimizasyon algoritmaları kullanılarak gerçekleştirilir. Bu algoritmalar hatayı minimize edecek şekilde ağırlıkları ayarlar. Bu güncellemeler sinir ağının doğruluğunu sürekli olarak iyileştirir. Ağ, her yeni veri setiyle daha iyi tahminler yapmayı öğrenir. Eğitim süreci boyunca ağ tekrar tekrar veri işleyip tahminler yaparak ve geriye yayılma yöntemi ile ağırlıklarını güncelleyerek performansını optimize eder. Bu süreç, ChatGPT gibi dil modellerinin doğal ve akıllı cevaplar üretebilmesini sağlar. Milyonlarca veri üzerinde eğitilen bu modeller, insanların yazdığı veya söylediği metinleri anlayabilir ve anlamlı cevaplar oluşturabilir. Yapay sinir ağlarının bu dinamik öğrenme süreci günümüzde birçok alanda devrim niteliğinde yeniliklere kapı açmaktadır. Yapay sinir ağları sayısız sektörü dönüştürüyor. Tıbbi teşhislerde devrim yaratıyor, doğal dil işlemeyi geliştiriyor ve sürücüsüz arabaları mümkün kılıyor. Sağlık hizmetlerinde tıbbi görüntüleri analiz ederek tanısal hassasiyeti artırıyor. Sanal asistanlar, insan benzeri bir dille anlamak ve iletişim kurmak için Y S A tabanlı modellerden yararlanarak teknoloji etkileşimlerini daha sorunsuz hale getiriyor. Otonom araçlar, sensör verilerini yorumlamak ve karmaşık ortamlarda verimli bir şekilde gezinmek için yapay sinir ağlarını kullanır. Şimdi hızlı bir özet ve birkaç ek bilgi olarak yapay sinir ağları hakkında bilmeniz gereken beş önemli nokta. Birincisi, sinir ağları düğüm katmanlarından oluşur. Giriş katmanı, gizli katmanlar ve çıkış katmanı. Bu katmanlar insan beyninin davranışını taklit ederek bilgisayarların örüntüleri tanımlamasını ve yapay zeka ve derin öğrenme alanlarındaki sorunların üstesinden gelmesini sağlar. İkinci olarak her bir düğüm ayrı bir doğrusal regresyon modeli gibi çalışır. Doğrusal regresyon, mevcut verilere dayanarak gelecekteki sonuçları tahmin eder. Her bir girdinin çıktı üzerindeki etkisi, düğümler arasındaki bağlantıların ağırlıkları tarafından belirlenir. Bir düğüm, girdi verileri, ağırlıklar, bir ön yargı veya eşik ve bir çıktıdan oluşur.
Üçüncüsü, veri bir katmandan diğerine ileri besleme ağı olarak adlandırdığımız şekilde akar. Örneğin, bir kıyafeti alıp almamaya karar vermek istediğimizi varsayalım. Kararımız üç faktöre bağlıdır: Kıyafetin fiyatı, kalitesi ve modaya uygunluğu. Her bir faktöre önemine göre bir ağırlık atıyoruz. Bunları formülümüze yerleştirmek, kıyafeti alıp almayacağımızı söyleyen çıktıyı elde etmemize yardımcı olur. dört. Yapay sinir ağları öğrenmek ve hassasiyetlerini artırmak için eğitim verilerine ihtiyaç duyarlar. Etiketli veri kümeleriyle denetimli öğrenme bu ağların eğitilmesine yardımcı olur. Model, maliyet fonksiyonuna dayalı olarak ağırlıkları ve ön yargıları sürekli ayarlayarak, gradyan inişi adı verilen bir yöntem kullanarak hataları en aza indirmeyi öğrenir. Son olarak çeşitli sinir ağı türleri vardır. Temel ileri beslemeli türün ötesinde görüntülerdeki desenleri tanımada mükemmel olan evrişimli sinir ağları, C N N'ler ve satış tahmini gibi zaman serisi veri analizi için ideal olan geri bildirim döngüleriyle bilinen tekrarlayan sinir ağları. Yapay sinir ağları sadece modern teknolojinin bir harikası değil, yapay zekanın geleceğine dair bir bakış. Bugün gördüğümüz gelişmeler ve uygulamalar ise sadece bir başlangıç. Yapay sinir ağları dünyasına yaptığımız bu yolculukta bana katıldığınız için teşekkür ederim. Bu videoyu aydınlatıcı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı ve zil simgesine basmayı unutmayın. Düşüncelerinizi ve sorularınızı aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Bir dahaki sefere kadar keşfetmeye devam edin ve meraklı kalın.